Ben Abdülkadir Genç, Yalova Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Araştırma Görevlisiyim. Lisans ve yüksek lisans eğitimini Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamladım. Yaklaşık 10 aydır Yalova Üniversitesi'nde bulunuyorum. İnşaat mühendisliği, malzeme ve tekniği en iyi şekilde bir araya getiren her türlü yapının tasarım, plan, projelendirilmesi, yapım ve denetlenmesinde rol alan temel mühendislik dalıdır. İnşaat mühendisleri her türlü bina, karayolu, havalimanı, tünel, yol, köprü, su kemerleri, liman, su şebekeleri, kanalizasyon, demiryolu, hızlı tren, metro ve benzeri hizmet ve endüstri yapılarının tasarım, plan, proje, yapım ve denetlenmesi ile alakalı eğitim ve araştırmaları yapar. En eski ve en temel mühendislik dalı olan inşaat mühendisliği her zaman medeniyetin öncüsü olmuştur. İnşaat mühendisliği geniş bir alanı kapsadığından çeşitli dallarda uzmanlaşma gereği duyulmaktadır. Bu alanlar başlıca yapı mühendisliği, kıyı mühendisliği, çevre mühendisliği, geoteknik mühendisliği, ulaştırma mühendisliği ve malzeme bilimidir. Her türlü mühendisliğin temeli olan matematik ve fizik dersleriyle başlayan bir ders planımız mevcut. Akabinde genel olarak az evvel ifade ettiğim alt dallara ait eğitici öğretici derslerin yanı sıra Türk dili, yabancı dil, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi ve öğrencilerin ilgi ve istekleri doğrultusunda seçebilecekleri seçmeli derslerimiz ders planımızda mevcuttur. Dünyadaki ihtiyaçlara ve gelişmelere uygun olarak inşaat mühendisliği sektöründe faaliyet gösteren kamu ve özel sektör kuruluşlarında proje mühendisi, araştırma mühendisi, kontrol mühendisi, laboratuvar mühendisi, araştırmacı ve hatta akademisyen olarak görev yapabileceklerdir. Farklı disiplinlerden katılımcıların yer aldığı ekipler içerisinde bulunup takım çalışması yaparak farklı büyüklüklerdeki projelerde yer alma imkanı bulacaklardır. Biz inşaat mühendisleri olarak toplumumuza, devletimize ve hatta yeri geliyor dünyaya hizmet ediyoruz. Dünya hızla değişiyor. Değişen dünya koşullarına ve teknolojinin bize sağladığı imkanlara bir inşaat mühendisi olarak en iyi şekilde uyum sağlamalı, çağı yakalamalı ve çağın koşullarına uygun hareket etmeliyiz. Alanındaki gelişmeleri takip eden, uygulayan, mesleki ve evrensel etik değerlerine sahip olan inşaat mühendisleri olma yolunda ilerlemeliyiz. KYK tarafından yapılıp Yalova Üniversitesi öğrencilerinin hizmetine sunulan yeni bir yurdumuz bulunmaktadır. Kampüs içerisinde öğrencilerimizin faydalanabileceği öğrenci yemekhanemiz vardır. Yalova'nın coğrafi konumu itibariyle şehir içi ulaşım kolaylıkla sağlanmakla birlikte komşumuz sayılabilecek İstanbul, Kocaeli ve Bursa'ya seyahatlerini sık sık hareket eden feribot ve diğer toplu taşıma araçlarıyla kısa sürede gerçekleştirebileceklerdir. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.